Günaydın kızlar.
Nereden?
Ne yapıyorsunuz?
Bakın. Bakın.
En sevdiğimiz öğün kahvaltı saati.
Bakın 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 bakın.
Evet kızlar, unicorn'u taç aldık. Çok güzeller.
Ben de yok ki hanımda onun koyacağım.
Evet, ağzımızda bir şey varken konuşmuyoruz, tamam mı? Ağzındakini yut, ondan sonra konuş. Aferin sana. Sizinkiler duruyor.
Benim bir yer bitmek üzere.
Evet kızlar, bir şey soracağım. Kahvaltıda ne var bugün?
Ben. İlk ben söylüyorum.
Ağzındakini yutman lazım. Heh, aferin sana. Yumurtan nerede Dünya?
Böyle.
Bitirdin mi? Ha tamam. Tabağına koy anneciğim. Sen say bakalım bugün de Mira.
Sonra ben mi söyleyeceğim?
Yumurta.
Evet.
Muz.
Sonra ben mi söyleyeceğim bir tabii.
Hı.
İçinde de, içinde de muz var.
Duymuyorum ama ben sana. Ne var?
Şey var. Pay.
Evet, biraz sesli.
Bunda da. Bunda da, bunda da, bunda da.
Tamam, başka?
Bunda bir şey yok. Bu annemi yaptı.
Ne o?
Pembe.
Büyük.
Bu, bu mu? Bu pembe.
Büyük.
Anneannem yaptığı için.
Büyük anneannen mi yaptı onu? Emin misin? Anneannen yapmış olmasın? Sağlık yaşa kızım, çok yaşa.
Biz, ben seni ben sayayım mı?
Ama saymadın, güzel saysan da ne var tabakta?
Ben sayayım mı?
Hayır, Mira sayacak bugün.
Eyvah.
Evet.
Sonra ben mi çağıracağım anne?
Tersim.
Şunun adı neydi? Şunun adını bir daha söyle, şu tabaktakinin adını. R.
Değil mi anne? Ye.
R.
Ye. Yeter.
Evet, reçel. Ve şu.
Hmm. Bu ne?
Ne o?
Kıkırdak.
<laughs> Gözleme.
Tünen peynir.
Kaçamam.
Evet, sünen peynir diyor kızlar. Bitirmişsiniz bakıyorum da sünen peynirlerinizi. Dünyanınki duruyor hala ama.
İçinde ben yum ay neydi?
Neydi? R.
Le Le Le
Yeah. Yes.
Neydi daha?
Yeter.
Evet, hemen unuttunuz mu ya?
Yeter.
Söyleyeyim.
Yeter.
Gözleme. Süren peynirdi annem, sen boş ver.
Yumurta.
Evet. Ne o?
Ee, mutlu bal.
Evet. Başka?
Neydi? Helva.
Evet.
Zeytin.
Bir şey daha vardı ama. Senin tabağında bitmiş galiba.
Evet.
Yemişsin peynirlerini. Aferin sana. Yiyin bakalım, reçelinize batırıp yiyebilirsiniz kızlarım.
Baba.
Aferin anneciğim. <coughs> Ye bitir bakalım.
Hayır,
Kahvaltı bence günün en güzel öğünü kızlar.
Evet.
Değil mi? Ben çok seviyorum kahvaltıyı ya.
Bir de içiyorum.
Bütün öğünlerde bence kahvaltı yapmalıyız.
Evet.
Çok güzel.
Dışarıda. Anne.
Efendim.
Anne, anne dışarı koymuşum, buraya koymamışım. Oraya koymuşum.
Koydum anne. Herkesin çatalı var. Hadi bir bay bay yapalım, kahvaltımıza devam edelim.
Anne, ben çalmadım.
Helva.
Ben çalmadım.
Helva bitti.
Ben çalmadım.
Aferin. Tamam say hadi.
Muz. Muz.
Hı hı.
Muz bak. Pek. Neydi bay?
Hı hı.
Bu da muz. Bay.
Evet.
Bu da muz. Bay. Bu,
Evet, geç artık diğerlerine.
bu da muz. Bu da evet.
Pi.
Sen geçin, geçin. Hepsi de bu da muz.
Neydi o?
Yeter. Yeter.
Evet.
Yumurta. Bu da kötü.
<laughs> Kıkırdak mı olmuş? Bir şey daha var kahvaltıda, söylemediniz ya.
Nedir?
Ne o?
Meyve suyu. Meyve suyu.
Evet, meyve suyumuz da var. Tamam, şimdi bir bay bay yapalım.
Ya meyve suyu.
Kanalımıza abone olmayı.
Arkadaşlar meyve suyu. Meyve suyu.
Kanalımıza abone olmayı.
Meyve suyu dedim ben. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam. <laughs>
Bye bye. Abone olmayı, kanalıma unutmayın.
Görüşürüz.